Uzlaşmalar, birleşmelerde bazı fedakarlıklar gerekir. Biz bir, bir takım fedakarlıklar yapalım. Aynı fedakarlığı karşı taraftan da bekleyelim. Ama maalesef karşı gruba gittiğimiz zaman ismini de yani burada söylememe gerek yok. İbrahim Aydoğan abimizle de görüştüğümüzde bu uzlaşma değil, o, o bir yanaşmamızı bekledi bizden. E biz de bu, bu, bu kadar kişi olarak yani bu kadar emek vermiş ve biz de doğrunun yanında olduğumuz için bu yanaşmayı kabul edemezdik. Onun için Ahmet abi dedi ki gene, gene büyüklüğünü göstererek ben dedi her zaman sizin yanınızdayım ama hep beraber dedi yeni bir oluşumla, yeni bir güç birliğiyle bu işe devam edelim. Biz de bugün burada olmamızın nedeni sizin bizim yanımızda olduğumuzu biliyoruz zaten. Bu oluşumu, bu güç, güç birliğini, bu el birliğini hep beraber bir kez daha kamuoyuna duyurmak istedik yani. Buraya toplanmamızın amacı da buydu. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tabii şimdi önümüzde yaklaşık bir aylık bir seçim dönemi var. Bu seçim dönemini yani bizim bizim bu şimdiye kadar oluşturduğumuz çekirdek kadroyla bir kazanma şansımız yok. Mutlaka hepinizin bir emek gayret göstermesi gerekiyor. İnşallah bu gayretin sonucunda da biz bu seçimi kazanıp yönetimini, Kumluca Ticaret Odası'nın yönetimini ele, ele aldıktan sonra mutlaka güzel bir yönetimle inanın çok güzel işler yapabileceğimize inanıyorum. Biraz önce basın mensubu arkadaşlar dağıttığımız bir küçük bir kitapçık var. Daha üstte çok çalışamadık ama genel olarak şeyimiz bellidir. Güzel işler yapacağımızı düşünüyorum. Yani yapacağımız en önemli şey zaten bir kere şeffaf hale getirmektir. Bu internet çağında, bu bilişim çağında insanların üç bin iki yüz tane üyenin veya üye olmayan kişilerin Kumluca Ticaret Odası'na her yönden ulaşabilmesi, her bilgiye ulaşabilmesi bizim birinci gayemiz. Şu anda biz inanın bir yönetim listesini, bir üye listesini dahi almakta zorlanıyoruz. Bir seçim tarihi hala belirlenmiş değil. Bütün odalar seçimlerini yaptılar. Biz hala nelerle uğraşıyoruz? Onun için yani odanın birinci hedefimiz, bizim birinci hedefimiz bütün bölgeyi kucaklayan bir ticaret odası yapmak. Burayı uygun, ya, bu, bu, bu topluma, bu, bu ovaya, bu Kaş'a, Kumluca'ya, Finike'ye yararlı bir kurum haline getirmektir. Bu konuda büyük desteklerinize ihtiyacımız var. Bugünden itibaren aslında çok daha ciddi bir şekilde çalışmalarımız çok iyi bir şekilde devam ediyor ama çok daha ciddi bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çaylarımızı içtikten sonra dilerseniz basın arkadaş, mensubu arkadaşların uygun göreceği bir yerde, bir yerde bir toplu resim çektirelim. Kamuoyuna mesajımızı daha güçlü vereceğimize inanıyorum bu resimle. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Güzel oldu.
Bir de şunu eklemek istiyorum. Haftada bir gün e, bir istişare toplantıları düzenliyoruz. Bunu biraz belki de daha arttırmamız gerekecektir. Sizlere de ben zaten yani grup e, grup komitedeki meslek komitenin başına görevli arkadaşlarımız var. Onlar vasıtasıyla mutlaka e, bilgi gelecektir. Bu komite çalışmalarınıza katılmanızı, e, Allah'ın izniyle bu seçimi yani amacımız şu olmalı arkadaşlar. on tane meslek komitemiz var. Bu on meslek komitesinin hepsini alabilecek güçteyiz. Çalışırsak da bunu başarırız. Lütfen destek olun bizim çalışmalarımızda. Yani bu sadece sizin oy vermenize değil. Bizzat, bizzat çalışarak bu seçimi kazanabiliriz. Gerçekten karşı grup Karşımızdaki rakip grup diyelim, rakip de demek istemiyorum ama bizimle beraber aynı amaçta da olabilirler. Karşı taraf iyi bir çalışma sistemi götürüyor. Bizim de en kısa zamanda en iyi çalışma sistemini kuracağımıza inanıyorum. Bununla ilgili de zaten sizleri arayacağız.
Sadece ekip olarak bir çalışma yürütüyoruz. Öyle görünüyor.
Ya şimdi şöyle cevap vermek istiyorum. Ee, şu anda biz bir grup koordinatör olarak ben götürüyorum bu işi ama yani ama bu lider olduğum anlamına gelmez. Bizim içimizdeki bütün arkadaşların her biri Kumluca Ticaret Odası Başkanlığı'na başkanlık edebilecek, meclis başkanlığı edebilecek, yönetim kurulunda gerekli özveri verebilecek kişilerden oluşuyor. Bütün çalışma arkadaşlarımız. Ama şimdi birinci önceliğimiz bizim bir başkan seçmek değil, bu, bu düşünceyi, sahip olduğumuz isteklerimizi, amacımızı oraya iktidar, o, o düşünceyi ticaret odasına getirebilmek. Birinci amacımız bu, önceliğimiz bu. Onların ben, biz hepimiz kendi içimizde şu an için formalite icabı görüyoruz. Mutlaka içimizden bir lider çıkacaktır. Ben olurum. Fark etmez o iş yani. O çok önceliğimizin o olmadığını düşünüyorum şu anda.
Peki diğer ilçelerde toplantılar düşünüyor musunuz?
Mutlaka mutlaka. Zaten şu anda planlıyoruz. Bugünkü şeyimiz yeni bir startın yeni bir soluk vermekti. Özellikle bu işe biz Kumluca'daki bu şu anda gördüğünüz arkadaşlarla başladık. Bu arkadaşlar gerçekten ya ne kadar desek de Kumluca Ticaret Odası Kaşığı, Demre'yi, Finike'yi de kapsasa asıl, asıl heyecan merkez burada olduğu için burada oluştu. Zaten ama ben bu seçim biraz daha Kumluca ağırlıklı olacağını düşünüyorum ama bundan sonraki seçimlerin mutlaka bütün bölgeyi herkese aynı heyecanı yarattığını düşünüyorum. Şu anda da e, ulaştığımız arkadaşlarımız var. Orada bölgeleri toparlayacak, örgütleyecek arkadaşlarımız var. Önümüzdeki haftadan itibaren de ilçelerde geniş kapsamlı toplantılar yapacağız. Üyeleri toplayıp yani hem komite bazında hem genel bazda çalışmalar yapıp yani bizim amacımız şu: üç bin iki yüz üyenin birçoğunu sandığa getirebilmek ve bu, bu, bu sandığa getirdiğimiz insanları kendimizi iyi anlatırsak birçoğunun yüzde doksanın ağırlığının oyun alabileceğimizi düşünüyorum ben. Çünkü inanın çok samimiyiz biz buraya gelmek istediğimizde. Hiçbir yani şu beklentimiz şu bizim. Bizim kesinlikle cebimizden şunun garantisini verebilirim. Bütün arkadaşlarım adına da sözünü verebilirim. Bizim cebimize ticaret odasından bir şey girmeyecek. Biz yani biz ticaret odasına bir şeyler vermeye geliyoruz. Hiçbir maddi manevi beklentimiz yok o bizim ticaret odasındaki şeyden. Bize bize faydası, topluma faydası bizim faydamızdır. Başka bir şey düşüncemiz yok. O yüzden bunu anlatabilirsek bütün herkes etrafımızı toplayabileceğimize inanıyorum ben. Yani geldiğimiz noktada durum şu arkadaşlar. Burada ben seçilirsem komitemde olursak ben görevden kaçmayacağım. Ama ben kaçmadım diye ben, ben olmasam Mehmet abi de başkan olabilecek, Ahmet abi de olabilir, Fahri de olabilir. Bunun şeyimiz bu yok. Ya ilk önce biz bir ilk önce biz mevcut yapıyı değiştirmek için bir düşünceyi iktidara getirmeye çalışıyoruz. Yani onun için yani kişinin de çok önemsememesi gerektiğini düşünüyorum. Ama illa lider istiyorsanız şu anda lider beni yazın. Benim lider.
Ya siz tabii.
İlla ihtiyaçsa. İlla ihtiyaçsa.
<laughs> Ya
Ama bence ihtiyaç öyle bir ihtiyaç olduğunu düşünmüyoruz biz. Burada hepimiz e, kamuoyunu kamuoyu işte böyle
Kamuoyu neyse, kamuoyunun düşüncemiz. Yoksa biz şahıs olarak değil.
Mu, Mu- Murat Bey liderdir.
evet.
Murat Bey liderdir.
Evet.
Yine de yazın.
Bu bunu bunu.
Çünkü şöyle biz bir seçime seçime biz seçimi kazanmaya gidiyoruz. Biz ticaret odasının yapısını değiştirmeye gidiyoruz. Bunu yakışan E, Kumluca'ya ve bölgeye hizmet eden bir oda haline getirmenin şeyindeyiz. Ya inşallah birinci, ikinci ama üçüncü, ya asıl amacımız da dört yıl sonra inanın var ya artık çok daha farklı bir oda bulacağız. Çok çok farklı gruplar oluşacak. Kesinlikle değişik hesapları olmadığı yerler konuşacağız. Projeler konuşacak. Şu anda proje dahi konuşamıyoruz ki. Diyoruz ki biz bu odayı sadece şeffaf hale getireceğiz. Böyle bir şey proje olur mu? Oda zaten şeffaf olmak zorundadır. Ama maalesef değil. Yönetilmiyor. Kaynakları boşa harcanıyor. Derdimiz bu yani. Mutlaka elinizdeki yazışma, yazışma da var. Bizim birinci hedefimiz, ondan önce aramızda nasıl çalışacağım ama ilk hedefimiz bir kere mali yapıyı, bir borcumuz var. Yani yılda bin sekiz yüz lira civarında bir bütçesi var şu anda ticaret odasının. Bunun bin üç yüz bin dört yüz lirasını toplayabiliyor. Yaklaşık bin altı yüz lira civarında bir borcumuz var ki bu kefillikleriyle beraber bataldır, şudur budur daha da yükselebilir. İlk önce bir, ilk önce bir çalışabilir, yapıyı çalışabilir bir hale getireceğiz. Ondan sonra arsa alındı. Mutlaka ticaret odasına iyi hizmet verebileceği, insanların hizmet, yani üyelerin iyi hizmet alabileceği, ticaret odası ismine yakışır bir binaya kavuşturmayı hedefliyoruz bu dönem içinde. Benim asıl yani benim asıl düşüncem de bir kere üç bin iki yüz tane üyenin telefon numarasıyla beraber internette yer almasını sağlayacağız. Kimse oda listesi kimmiş, seçim olmuş aramayacak. Bütün meclis, bütün meclis kararları, bütün yönetim kararlarının hepsi scan edilecek, imzaları ve internete koyacak.
Telefonlar
Bakmak isteyen baksın kardeşim. Bizim saklayacak bir şeyimiz yok.
gelir ve gideri de
Gelir her ay sonu bilanço yayınlanacak. Her ay sonu bilanço yayınlanacak. Bu bizim sözümüz. Ne kadar para gelmiş, nereye harcanmış, niçin harcanmış. İtiraz olan varsa altına yorumlar açılsın. Yani yönetimin yönetim bütün üyelerine yönetim açacak. Yönetim beraber yönetecek üç bin iki yüz kişiyle beraber. Onların önerisiyle beraber olacak. Bunlar benim için, yani şu an için bile ticaret odası için gerçekten büyük adımlardır. Biz daha seçim tarihini bilmedik. Üç kişiyle, beş kişiyle bir göstermelik gazetede ilanlarla seçimler yapıldı şimdiye kadar. Bundan sonra böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Bunun sözünü veriyoruz. İlk önce demokrasi gelecek bu odaya. Bizim sözümüz bu. Bundan sonraki projenin hiçbir şeyin önemi yok. İlk önce bunu yapmadan biz proje yapsak ne olacak? Diyeceksiniz ki çalmışsınız, çırpmışsınız. Öyle diyoruz. Ben diyorum. Hiçbirden haberim yok ki. Böyle kaynakları boşa harcamış. Bundan sonra hiçbir kaynağımız boşa harcanmayacak. Bizim projemiz bu.